Esrarengiz Kasaba muhtemelen herkes tarafından yıllardır beklenen bir yapım ve özellikle zaten 3. sezon haberleri durmadan çıkıp dururken sanırım ilk defa Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu hakkında düzgün, elle tutulur bir haber geldi. Fakat bu haber hem resmi olmakla beraber hem de nasıl bir şeye yol açacak ve Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Bu da asılsız bir haber mi? İşte bu videoda bunlara değineceğiz. Özellikle dizi her ne kadar 2016'da final vermesine rağmen aradan geçen zamana rağmen özellikle hayranlar hala Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonun geleceğini düşünüyor. Peki ama gerçekten Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu gelebilir mi? Ve bu yeni haber neyi bizlere gösteriyor ve Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu gelecek mi? Ama videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Saw this, I would actually be offended. Try harder, kids.
Esrarengiz Kasaba ilk kez çıktığı zaman sanırım yıl 2012 idi ve ben ilk izlediğimde bu diziyi gerçekten sevmiştim. Özellikle yapımı ve aynı zamanda içindeki karakterler ve benzeri şeyler diziyi elle tutulur ve diğer dizilerden ayırıyordu. Örneğin diğer dizilerde hikaye çok fazla hani baktığımız zaman elle tutulur adam akıllı bir şey vermeseler bile Esrarengiz Kasaba hikayelerinin her detayını çok ince bir şekilde işliyor ve Alex Hirsch bu konuya çok dikkat ediyordu. Özellikle zaten ilk sezondaki tüm gizemler her ne kadar ilk sezona göre yeterli kalsa da Alex Hirsch daha bir fazlasını yaptı ve ikinci sezonda bizim bile aklımıza gelemeyecek farklı farklı gizemler ortaya çıkarttı. Baktığımız zaman 2012'den 2016'ya toplamda 2 sezon ve toplam olarak bakarsak 40 bölüm ama eğer ortalama bölüm olarak da bakarsak 41 bölüm olmak üzere tüm bölümleri yayınladı. Tabi bu birçok hayran tarafından deli gibi beğenildi, final verilmesi istenmedi, dizinin bir sezon daha devam edilmesi istendi. Ama Alex Hirsch başlangıçta bunun yalnızca bir sezon ve iki sezon olmak üzere iki toplam sezon olacağını, kısım 1 ve kısım 2 olmak üzere sonunda bitireceğini açık bir şekilde de söylemişti. Fakat daha sonra yapılan birçok farklı açıklama ile insanlar acaba 3. sezon gelebilir mi gelemez mi diye farklı farklı düşüncelere kapıldı. Açıkçası ben de o dönemleri hatırlıyorum ve dizinin final vermesinden sonra acaba gelebilir mi diye düşündüm. Fakat 2016 yılında Esrarengiz Kasaba final verdikten sonra herkes gibi ben de bekledim ama maalesef ki öyle bir şey olmadı ve Alex Hirsch serinin devamının gelmeyeceğini söyledi. Ama arkadaşlar şurada ufak bir pürüz var ki Alex Hirsch aslında 2016'dan sonra dizinin yeni sezonundan ziyade Aynı şekilde dizi evreninde geçen farklı bir karakterin hikayesini anlatmak istedi. Fakat hiçbir Disney yapımcısı bunu bir nevi de olsun mantıklı bakmadığı için yapmak istemediler. Şahsen onlara da hak veriyorum çünkü Esrarengiz Kasaba gibi bir marka var ve onun yeni sezonunu yapmak sizlere daha fazla para kazandırırken aynı evrende geçen farklı bir karakterin hikayesini anlatmak pek de para kazandırmayabilir. Tabi bu riskli olduğu için Disney yetkilileri bunu pek de kabul etmedi. Alex Hirsch ise bu süre zarfında önce Günlük 3, daha sonra Günlük 3 Special Edition ve hemen ardından Esrarengiz Kasaba Lost Legends olması gerekiyor. Onun gibi ve benzeri kitaplar çıkarttı. Tabi The Primeval Lanetli Zaman Korsanları da çıktı ama en nihayetinde aslında bu kitaplar da çizgi roman da pek de dizinin yerini tutmadı. Çünkü hayranlar gerçekten Esrarengiz Kasaba'yı çok fazla benimsiyordu, çok fazla seviyordu ve işin sonunda insanların beklediği tek şey Esrarengiz Kasaba'nın yeni bir sezonuydu. Aradan 2016'dan bu yana bakarsak arkadaşlar neredeyse 8-9 yıl geçti ve bu seneyi de atlattığımız zaman gelecek sene tamı tamına 10 olacak. İnanamıyorsunuz ama evet gerçekten 10 olacak. 2026 ile beraber 10. yılı da devireceğiz ve Esrarengiz Kasaba resmi olarak 10 yıl boyunca yeni sezon getirmemiş olacak. Alex Hirsch zaten defalarca kez bu seriyi sevdiğini ve bu serinin devamını getirmek istediğini de söyledi ama elle tutulur bilgi yoktu. Ama gelen yeni haberlerde size o elle tutulur bilgiyi vermem gerekiyor. Biliyorum girişi muhtemelen haddinden fazla uzun tuttuğumu düşünebilirsiniz ama size tüm bilgileri temiz elden vermek istediğim için. Geçtiğimiz haftalarda özellikle de Disney'in yetkililerinden bir tanesi yapmış olduğu bir açıklamada Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunun gelebileceğini resmi olarak açıkladı. Bunu nasıl açıkladı diye merak ediyorsanız hemen o sorunuza da cevap vereyim. Kendisi yapmış olduğu bir röportajda hayranın sorduğu soruyla beraber bu soruya mantıklı bir cevap veriyor. Hayran Esrarengiz Kasaba ile ilgili yeni bir şeyler görecek miyiz diye sorduğu zaman yetkili abimiz şöyle bir ifadeye yer veriyor. Esrarengiz Kasaba çok güzel bir yapımdı ve asla ama asla deme. Burada açık bir şekilde adam Esrarengiz Kasaba 3. sezonu gelmeyecek demiyor veya biz bu işi bıraktık da demiyor veya hemen getireceğiz de demiyor. Ama diyor ki asla asla deme. Sonuç olarak belki ileride 2 yıl sonra 3 yıl sonra Esrarengiz Kasaba hakkında bir şey göreceğiz. Ama şahsen bu çok ucu açık olduğu için kesin bir şekilde söyleyemem. Zaten o başta da bu yüzden yazdım. Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu geliyor ama olmasının sebebi bu arkadaşlar. Çünkü adam Alex Hirsch'le de aralarının iyi olduğunu söyledi. Fakat Alex Hirsch'ün benim bildiğim kadarıyla Disney ile araları pek de iyi değildi. Bunun sebebi tamamıyla Alex Hirsch'ün kafasındaki fikri Disney'in kabul etmemesi ve Alex Hirsch'ün bu konuda özgür bir şekilde hareket etmemesi olabilir. Ki adam Esrarengiz Kasaba'nın ilk iki sezonda bile tam anlamıyla özgür bir şekilde hareket etmediğini de belirtmiş. Yani baktığımız zaman dizi o kadar çok sevilse bile adam tam potansiyelini bile kullanmamış ve Esrarengiz Kasaba şu anda en çok beğenilen dizilerin arasında geçiyor. Şahsen bu haber böyleydi arkadaşlar. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım.
Ben açıkçası bilmiyorum Esrarengiz Kasaba 3. sezonu gelecek mi gelmeyecek mi? Yapılan bu açıklama uzun zaman sonra benim dikkatimi çektiği için bu videoyu yaptım. Hem aynı zaman içerisinde bu video tekrardan YouTube'a geri dönüşümün ilk videosu olacak. Yani düzenli bir şekilde videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz tarih muhtemelen 18 ila 20 Temmuz arasında olabilir. Bundan sonraki günlerde bir gün arayla, her gün değil de bir gün arayla video atmayı planlıyorum. Umarım da gerçekten bu formatı devam ettirebilirim. Çünkü gerçekten içerik üretmeye geri dönmek istiyorum. Tekrardan eskisi gibi depresif duyguları geride bırakmaya çalışıyorum. Umarım da bu hazırlamış olduğum videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şahsen Esrarengiz Kasaba 3. sezonu gelecek mi gelmeyecek mi bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama eğer gerçekten gelecekse ben umutla bekliyorum. 3. sezon geldiği takdirde de onun hakkında da konuşuruz. Gerçekten güzel yapımlar olurlar. Şahsen ben Alex Hirsch'ün de çok güzel bir iş çıkartacağını düşünüyorum. Bakalım artık Alex Hirsch gerçekten Esrarengiz Kasaba 3. sezonu getirecek mi? Benim düşüncelerim bu kadar arkadaşlar. Şahsen çok da güvenmesem de olsa da olmasa da artık bir şey değişmeyecek. Çünkü Esrarengiz Kasaba'nın geri dönüp dönmemesi şu anda pek de fazla hani bizim hayatımızda ilgilenecek bir şey değil. Ama gelirse de izleriz. Kanal içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın.